Merhaba dostlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün size ilk yarı diğer skorunu bulmayı göstereceğim arkadaşlar. Başlamamış maçımız var şu an. Arjantin Süper Lig görüyorsunuz. Maçımız buradan. İlk yarı yaklaşık 4-5 gol olacak arkadaşlar. Skoru da var. Şimdi başlamamış maçtan bunu size göstereceğim. Birincisi arkadaşlar, videoyu iyi dinleyin. Çünkü bazen mesaj atıyorsunuz. Verdiğimiz şikeyi abi anlamadık. Anlayamıyoruz. Bir yere yazın arkadaşlar. O şekilde kendiniz bakarsınız. Şimdi ben burada olduğu gibi anlatıyorum zaten ki fazlasını vermem arkadaşlar. Burası YouTube çünkü. Yani şikenin belirli yerlerini veriyorum. Belirli yerlerini vermiyorum. Şimdi arkadaşlar alt üst kısmına geleceğiz. İlk etap iki kuraldan oluşuyor. Birincisi arkadaşlar, birinci yarı 2.5 üste geldik. Bütün sayılar burada tek, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün sayılar tek burada. 5, 9, 5, 9, 5 arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, bu 5 tane tek olan sayıyı topluyorsunuz. Bunu topladıktan sonra toplamı 32 yapar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Skor kısmına geliyorsunuz. Bakın çok basit bir şey. Tek sayı olacak arkadaşlar. Ben size gidin çift sayı bulun demiyorum veya karışık bir sayı bulun demiyorum. Tek sayı. Tek sayıları buldunuz. Toplamı 32'dir arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. 5, 9, 5, 9, 5. Toplamı 32'dir. Skor kısmına geliyorsunuz. 32 yani arkadaşlar 3-2 anlamına gelir. Tamam mı? Bakın 32, 3-2. Size bir skor çıkarttı. Çünkü hepsi tek olduğu için arkadaşlar size 3-2 bir sayı çıkarttı. Bakın maç başlamamış. Saat daha 2.30'da. Şu an saat 1'i 26 geçiyor arkadaşlar. 1 saat önceden çekiyorum ben. Yani bitmiş maçtan değil. Bitmiş maçtan örnek gösterilmez arkadaşlar. Öyle bir saçmalık yok yani. YouTube'dakilerin hepsi boş. Bu bitmiş maç arkadaşlar. Bir sonraki başlamamış maça sana bir şey belirlemez orada arkadaşlar. O maçta bir kod açılacak veya örnek vereyim. Nereyin oranla mı buluyorsunuz, kodla mı buluyorsunuz, neyle buluyorsanız ona göre bir yöntem var arkadaşlar.
Sonraki işleminiz arkadaşlar, birinci yarı skorunda soldan sağa, şimdi biraz önce bir rakam çıkarttık ya, 32 rakamını çıkarttık. Yani 3-2 skoru çıkarttık. Birinci yarı skoruna geliyorsunuz. Çünkü ilk yarı bahis alıyorsunuz burada. Çünkü ilk yarı 2.5 üstte şeysini topladık, kodlarını topladık. Burada da arkadaşlar soldan sağa 3-2'yi bulacaksınız. Çıkartarak. Bakın soldan sağa, soldan sağa. Tamam arkadaşlar, rakamlardan değil. Soldan sağa arkadaşlar. Şimdi 5'ten 9 çıkmıyor arkadaşlar. Dünyada böyle bir kural yok. 5'ten 9 çıkmaz. 9'dan 6'yı çıkarttığınızda 3. Biz neyi bulacağız arkadaşlar? 3-2 skoru bulacağız. 3'ten de 1'i çıkarttığınızda 2. Bakın ikisi de uyumlu. Olay bu arkadaşlar. Kodlardaki uyumluluğu bulacaksınız. Bu kadar basit. Orada topladığınız skoru örnek vereyim. Kaç çıktı? 21 mi çıktı? Burada ne olacak? 8'den 6, 7'den 6 olsun mesela arkadaşlar. Yani 2-1 skorunu size vermesi lazım. Bakın şu an başlamamış maçtan gösteriyorum. Başlamamış bak 15 oran, 16 oran arkadaşlar. Bir tane ev veriyorum, 16 tane ev alıyorum. Bir tane araba veriyorum, 15 tane araba alıyorum. Oturduğum yerden. Yani oturduğun yerden derken tabii bunları bize yukarıda vahiy olarak inmiyor. Çalışarak yapıyorsunuz bunları da. Bunları yani kendiniz de analiz yapıp bulursunuz arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Sadece tahmin yani, bulacağınızı sanmıyorum ama tahmin edebiliyorum. Onun dışında arkadaşlar WhatsApp gruplarına katılabilirsiniz. Biliyorsunuz lig hilesi var. Liglerin hilesi, haftalık liglere ayarlanan maçlar arkadaşlar. Örnek vereyim, alt, üst vesaire. Bakın 16 oranı vardı, 15'e düşürdüler. Alt üst vesaire vesaire şeklinde arkadaşlar. Şimdi bu maçı da alacağım. Belki ücretsiz de verebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Gruplara kesin vereceğim arkadaşlar. O ayrı. Onu da belirteyim. Gruplara veriyorum. Gece 16 katı. Oynayacaklar, uyuyacaklar. Sabah 16 kat para kazanmış olacaklar arkadaşlar. Bu da bizim işimiz. Onun dışında arkadaşlar eğitim videosu alabilirsiniz. Eğitim videosu bu şekilde arkadaşlar. Bakın eğitim videoları bu şekilde. Tabii şu şekilde. Şimdi biz YouTube'a attığımız videolarda Geçerlilik süresi oluyor. Onu belirteyim size arkadaşlar. Örnek vereyim. Bir gün işler, iki gün işler, üç gün işler. Dördüncü, beşinci gün işlemez arkadaşlar. Ama özelden aldığınız eğitim videoları YouTube açık bir ortam olduğu için herkes izleyebiliyor arkadaşlar. Özelden aldığınızda mesela ben size bu bilgiyi versem günde böyle 3 tane maç çıktığında arkadaşlar sen her gün kendini tek başına, niye sadece o bilgiyi sen biliyorsun arkadaşlar. Mesela YouTube'a şu an attığımda kaç kişi izledi? 1000 kişi izledi. Örnek vereyim. O 1000 kişinin bir tane arkadaş olsa oldu 2000 kişi. 2000 kişinin birer arkadaş olsa etti 4000 kişi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bir şey ne kadar çok yayılırsa o kadar gelme olasılığı azdır. Onu size belirteyim. O yüzden biz özellikle eğitim videoları veriyoruz. Diyoruz ki aynı bu şekilde anlatıyoruz ama olayı %100 arkadaşlar. Örnek vereyim. Skor mu? Günde bir tane olsun %100'ü. Herkesin aradığı ama bulamadığı şey tek şey iddiada %100'dür. Bakın hepinizin aradığı deli gibi. Yani bir on oran olsun yatmayayım diye bas bas yalvardığınız şey %100 arkadaşlar. Olayınız bu kadar basit yani. Herkesin aradığı %100. Ha, %100 var mı arkadaşlar? Şu şekilde. %100 var. Bakın. Ama %100 her maçta yok. Bugün 100 tane maç varsa 100'ünde de gol olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Örnek vereyim. Ya da yüzde favori olsun, yüzde favori yenecek diye bir şey yok. O belirli arkadaşlar. Belirli maçlar. 100 maçın belki 10 tanesi maç sonu 1'dir. Bakın banko şeklinde. 100 tanesi maç sonu 0'dır. 10 tanesi maç sonu 0'dır. 10 tanesi de maç sonu 2. Örnek vereyim 4 oran, 5 oran, 6-7 orandandır. Bunlar ayarlıdır örnek vereyim. 70 tanesi de gayrimeşhurdur arkadaşlar. Ne olacağı belirsizdir. İddia sistemi bu şekilde işliyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Banko var mı? %100 var mı? Var arkadaşlar. Her gün var. Ama dediğim gibi belirli maçlar. Örnek vereyim. Bugün bültene baktınız. Kaç tane var? 2 tane karşılıklı gol var. 2 tane 2.5 üst var. 2 tane alt var. 2 tane 2-3 gol var. Anlatabildim mi? Bunlar basit sıralama sistem arkadaşlar bunlar. Şikemi anlattım arkadaşlar. Bakın 16 oranı vardı. 15.35'e düşürdüler. Maçı kendiniz bakarsınız saat 2.30'da. Tigre maçı Arsenal Sarandi ile. Oranı güzel yükseltsinler. Bizim için daha iyi. Hatta 20 oran olsun. İlk yarı diğer skor gelecek arkadaşlar. Şikayet nasıl anlattım da size. İlk yarı 2.5 üstte arkadaşlar. Çünkü diğer skor gelmesi için ilk yarı 2.5 üst koduna bakmanız lazım. İlk yarı 3 gol ve fazlası olması lazım. 3-0 harici arkadaşlar.
Birinci yarı 2.5 üstteki tek kodlar arkadaşlar. Hepsi tek olacak. Tek kodları topluyorsunuz. Size orada bir skor, bir sayı verecek. Örnek vereyim 3-2, 3-1, 2-1, 3-0 vesaire. O skoru da buradan birinci yarı skoruna geliyorsunuz. Soldan sağa çıkartma işlemi yaparak buluyorsunuz. Oynuyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz. İster ilk yarı üstü oynayın, 1.5 üstü oynayın garantiden. İster skor oynayın. Fark etmiyor arkadaşlar. Kendi kafanıza göre. Onun dışında WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Bana da güven şeysi yapmayın arkadaşlar. Dolandırıcı adam böyle başlamamış maçı bilemez yani arkadaşlar. Saçma saçma konuşmayın. Onlar YouTube'daki bitmiş maçtan örnek gösteren, atıp tutan insanlar arkadaşlar. Yani kod şikesi diyorsunuz. Kod şikesi kimi çarpıyor, kimi bölüyor, kimi topluyor, kimi öyle bir şey değil arkadaşlar kod şikesi. Kod şikesi liglere göre ayarlıdır. Her ligin değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Onları şu an anlatmayacağım. Gerek de yok. Ha, özelden eğitim videosundan lig hilesi, kod şikesi alanlar zaten tıkır tıkır buluyor arkadaşlar. Onu size belirteyim. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı kazançlar. Bu skorda arkadaşlar böyle bakarsınız. Catikre maçı gördüğünüz gibi canlı canlı başlamamış şekilde bu şekilde video çeken yok zaten YouTube'da. İster skor olsun ister bir şey olsun fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü kendileri de bilmiyor zaten. Kendinize iyi bakın. Hayırlı kazançlar. WhatsApp iletişim attım arkadaşlar. 0505 494 62 59'dur. Dediğim gibi WhatsApp grupları bu arada arkadaşlar. Eğitim videosu son bir hafta. Onu da belirteyim. Aldınız, öğrendiniz, kendi paranızı kazandınız, kazandınız. Yoksa her gün kaybetmeye devam edersiniz yani. Onu belirteyim. Ya, tutturursunuz, kazanırsınız. Kazanın arkadaşlar, fark etmiyor. Bir iki tane kazanırsın, 10 tane veriyorsunuz, 20 tane veriyorsunuz zaten. O herkesin bildiği bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar eğitim videosu son bir hafta. Hem kod şikesi hem lig hilesi. Bir hafta süresi var arkadaşlar. Bir hafta içinde aldınız. Kendi bilgini edindin. Kendi kendine oynayıp kazandın. Onun dışında alamazsınız. Ama gruplara katılım sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz maç daha başlamadı. Saat 1.37. 2.30'da başlıyor. Normalde bu maçı size ücretsiz şekilde verebilirim. Yani YouTube'a atabilirim şu an.
Attıktan sonra da yaklaşık 50 dakika içinde izleyen herkes bunu oynayıp kazanabilir. Ki bunu atmayacağım arkadaşlar. Maç bittikten sonra atacağım. Niye maç bittikten sonra atıyorsunuz diye de sormayın arkadaşlar. Çünkü her emeğin bir bedeli vardır. O yüzden şu an çekerken de söylüyorum. Atmayacağım. İstesem verir miyim? Veririm. Ama vermeyeceğim arkadaşlar. Onu da belirteyim. Sonra bu adam maç bitmiş ondan sonra atmış demeyin arkadaşlar. Ben YouTube'da 6-0 skorda bedava verdim. 4-2'de verdim. YouTube'da canlı canlı 500 binde kazandım. YouTube'da canlı canlı 20'de 20'de yaptım arkadaşlar. Bunu yapabilen tek insan da benim. Benim dışında yapan yok. Vardır. Şansına balına 10 lira 20 tane maç yapar, oynar ya da sistem atarlar. O şans işi arkadaşlar. Bizimki emek, takip, analiz vesaire vesaire. Kendinize iyi bakın.